Merhabalar, bugünkü integral sorumuz şu şekilde. Fx eşittir bir bölü bir artı iki üzeri x artı bir bölü bir artı üç üzeri x ise eksi birden beşe kadar fx dx artı eksi beşten bire kadar fx dx integralinin sonucunu bulmaya çalışalım. Önce bu gibi sorularda fx fonksiyonunun özelliğinden yararlanmaya çalışalım. Fx fonksiyonu bu şekilde ise biz ilk önce bir f eksi x'i bulmaya çalışalım. Bakın ne oluyor? bir bölü bir artı iki üzeri eksi x, bir bölü bir artı üç üzeri eksi x şeklinde yazdım. F eksi x'i bulmaya devam. bir bölü bir artı bir bölü iki üzeri x, bir artı bir bölü üç üzeri x şeklinde yazdım. Devam. Payda işleyip ters çevirirsek iki üzeri x bir artı iki üzeri x artı üç üzeri x bir artı üç üzeri x formuna geldi. Şimdi ne yapalım? Şimdi fx ile f eksi x'i toplayalım. Fx artı f eksi x'in ne olduğunu dikkat eder misiniz? bir artı bir bölü iki üzeri x, iki üzeri x bölü bir artı iki üzeri x demek bir artı aynı şekilde bununla bunun taraflara toplarsan da buradan da bir geldi. O halde bu fonksiyonun özel bir durumunu görmüş olduk. Fx ile f eksi x toplarsak sonuç iki yapacaktır. Şimdi bunu kullanmaya çalışalım. Tekrar yazalım. Fx artı f eksi x eşitmiş ikiye. Her iki tarafın artık integralini alabiliriz. Peki kaçtan kaça kadar? Eksi birden beşe kadar alalım. Bakalım ne oluyor? Eksi birden beşe kadar fx dx artı eksi birden beşe kadar f eksi x dx eşit olmalı. Eksi birden beşe kadar iki dx olacaktır. Dikkat ederseniz sol taraftaki integralde yapacak çok fazla bir şey yok. Peki ortadaki integralde ne yapalım? Değişken değiştirelim. İlk önce yazıyorum. Acaba eksi birden beşe kadar f eksi x dx demek ne demektir? Hemen değişkenimi değiştirdim. Eksi x'e u dedim. Türevini aldım. Eksi dx eşittir du ve bildiklerimi yerine yazdım. Eksi x gördüğüm yere u yazdım. Fu çarpı dx gördüğüm yere eksi du yazdım. Dikkat, x gördüğüm yere eksi bir, artık sınırları değiştiriyorum. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam birden eksi beşe kadar oldu. Bir de eksi sınırlara dağıtırsak da bakın ne oldu? Eksi beşten bire kadar yerlerde işte fu du yaptı. Şimdi artık şuradaki ifadeyi tekrar yazabiliriz. Bakın ne oluyor? Eksi birden beşe kadar fx dx Artı eksi birden eksi beşten bire kadar fx dx eşittir. Eksi birden beşe kadar iki dx sonucuna artık ulaşıyoruz ki zaten sol taraf bize sorulan ifade olacaktır. Hemen sağ tarafın integralini aldık. iki x eksi birden beşe kadar iki parantezinde beş artı bir. Dolayısıyla bizden istenen cevabın da on iki olduğu ortaya çıkacaktır.